Allah'ın selamı üzerinize olsun çok değerli arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz. 340. sayfasındayız. Sıfırdan Arapça Öğreniyorum kitabımızın. Müstesna konusunu işliyorduk. Bugün de son bir bölüm kalmıştı. İlk müstesna dersimizde illa ile istisnayı yapmıştık. Sonrasında gayre ve sivayı yaptık. Şimdi de arkadaşlar son bölüm ada, hala ve haşa ile istisna. Tabii ki bunlar sizi bu kelimeler korkutmasın. Hepsinin manası aynı. Bizdeki ifadesi nedir? İşte biz de böyle çeşit çeşit söylüyoruz. Mesela falanca hariç, falancanın dışında, nokta nokta den başka. Hepsi bakın bu manaya geliyor. Hepsi aynı manada yani. Şimdi bu tabii diğerleri kadar çok kullanılmıyor. En çok illa kullanılıyor. Bu da tabii başka kitapları tercümede hani görebileceğiniz istisna edatları. Arkadaşlar bir kısım alimler bunları fiil olarak değerlendirmiş. Mazi fiil olarak, hani hem de camit, yani bunların muzarları, emirleri yok. Bir kısım da demiş ki bunlar aslında harfi cerdir. Demek ki iki şekilde değerlendirmişler. Birisi fiil olabilir, bir de harfi cer olabilir demişler. Şimdi buna göre bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer fiil olarak ele alırsak, kendinden sonra gelen arkadaşlar müstesnalar, çünkü bunlar istisna hani edatı değil, fiil kabul etmiş bunu. Arkadan gelene ne diyorduk? Müstesna. Eğer fiil olarak kabul edilirse mutlaka böyle üstün olarak gelir. Çünkü fiilden sonra mef'ulüm bih olmuş olur bunlar. Yani mef'ulüm bihi mansubun, yani mef'ulüm bih mansup bil fetha diye, hatta fetha ile mansup diye i'rab yapılır. Şimdi örneklere bakalım. Şahedna mesacidel medineti hala vahiden. Biri müstesna, biri hariç şehrin mescitlerini gördük.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada hala mazi fiil. Ha, öbürünün manası farklı mı? Hayır. Hepsi de bakın şu mana. Biri hariç, biri müstesna, biri dışında şehrin camilerini gördük. Aynı mana arkadaşlar. Hala da koyabiliriz, haşa da koyabiliriz, ada da koyabiliriz. Şahedna mesacidel medineti haşa vahidin. Yani şehrin mescitlerini gördük. Bir tanesi hariç. Nesi hariç? Bir tanesi hariç. Yani şahedna fiil artı fail, mesacide mef'ul, aynı zamanda muzaf, el medinete muzafın leh olduğu için böyle mecrur, haşa istisna edatı yerine ne diyoruz arkadaşlar? Burada fiil kabul etmişler. Mazi fiil. Vahiden de haşanın mef'ulü olduğu için mansup yani fethalı olarak gelmiş oldu. Bakın burada da ada kullanmış. Yani hepsi aynı. Şahedna mesacidel medineti, şehrin mescitlerini gördük. Ada vahiden, bir tanesi hariç. Demek ki iki şekilde bir mazi fiil olarak değerlendirmişler arkadaşlar. O zaman eğer fiil olarak kabul ediyorsan illaki bunlar mansup yani üstünlü gelecek demişler. Ha bir de bazı gramerciler demiş ki bu harfi cer olarak da ele alınabilir. İşte örnek bakalım. Şahedna mesacidel medineti hala vahidin. Bakın aynı edatları biz burada ne olarak görüyoruz arkadaşlar? Yukarıda fiil olarak görmüştük. Şimdi bunları harfi cer kabul ederek harfi cerden sonra gelen isim ne olur? Mecrur isim olur değil mi? Yani harfi cer vahidin de harfi cerden sonra geldiği için böyle kesralı olur. Şahedna mesacidel medineti hala vahidin. Şehrin mescitlerini gördük. Biri hariç. İster hala kullan, ister haşa kullan, ister ada kullan. Bunlardan sonra gelen bakın demek ki ne oldu arkadaşlar? Harfi cer kabul edersen arkasından gelen müstesnayı esre ile harekeli olarak görebilirsin. Eğer fiil kabul edersen mef'ulün bih olarak mansup fethayla mansup kabul edersin. Tabi fiilden sonra mef'ul, yani fiil olarak kabul edersen mef'ul olmuş oluyor. Harfi olarak kullanırsan esre olarak geliyor. Yani bu durumda ne oldu arkadaşlar? Buradakileri bakın nasıl her iki şekilde de yapabiliriz. Şahedna mesacidel medineti hala vahidin veya hala vahiden. İkisini de söyleme imkanımız var.
Burada da öyle. Haşa vahiden, haşa vahidin. Yani her iki türlü harekeyi yapılabiliyor. Ancak eğer diyor arkadaşlar, bir de ma'lı kullanıyorlar arkadaşlar. Ma gelirse sadece mansup yapabiliyoruz. Yani manada bir değişiklik oluyor mu? Hayır, gene aynı manada. Tabii ma gelince sadece fiil kabul edilmiş oluyor. Çünkü bu ma'yı hani mastar ma'sı kabul eden de var. Nefi harfi kabul eden de var. Yani mühim olan burada ma geldiği takdirde sadece bu müstesna sadece mansup olur diyor yani. Sadece mansup olur. Mesela örnek, kutilel lususu, hırsızlar öldürüldü. Ma haler reise. Reis hariç, başkan hariç hırsızlar öldürüldü. Şimdi bak bu ma hala, bu efendim bu olumsuzluk harfi, bu hariç değil falan, sakın sakın arkadaşlar. İşte böyle Arapçanın handikapları var. Ma halada hariç demek, yani sadece halada hariç demek. Bu ma'yı mastar harfi gören de var. Hoş nefi harfi gören de var. Şimdi bu mesela ma halar reise, ma adar reise, ikisi de aynı manada. Şimdi bazı kitaplarda böyle nadir olarak haşanın da kullanıldığı söyleniliyor ama bir kısımda diyor ki haşanın başına kesinlikle ma gelmez. Bu katidir deniliyor. O zaman biz de buradan ma'yı söylemiyoruz. Bu durumda arkadaşlar bakın, eğer özet yapacak olursak sevgili arkadaşlar, bakın ma ada da hariç demek. Özet yapalım. Özet şu arkadaşlar. Mesela burada farklı örnekler. Vasalel musafirune hala. Bakın başında ma olmayınca hala zeyden de diyebiliriz. Hala zeydin de diyebiliriz. Yani misafirler, yolcular geldi. Zeyd hariç. Zeyd istisna, yolcular geldi. Halayı mazi fiil kabul edersen bunun arkasından gelen müstesna mef'ulün bih oluyor ve üstün oluyor. Halayı harfi cer kabul edersen arkadan gelen mecrur isim deniliyor buradaki istisnaya. Ama mana hepsinde hariç, dışında. Zeyd'in dışında, Zeyd hariç, Yolcular vardı, ulaştı. Buraya da adalı örneği yapalım. Ma ekremeni ehadün, bana, bak mütekellim yası buradaki. Kimse diyor, herhangi bir kimse bana ikram etmedi. Ada feriden, Ferit dışında, yani çocuğun ismi bu. Ferit dışında kimse bana ikram etmedi. Şimdi bu adanın önünde ma olmadığı için ada feriden diye de getirebiliriz. Ada feridin diye de getirebiliriz. Burada hani haşayı da aynı şekilde haşa feriden, haşa feridin de diyebiliriz. Ama eğer ma gelirse en çok hani ma hala, ma ada tarzlarında kullanılıyor. O zaman da bu ancak fiilin önüne ma gelir diyorlar. Fiilden sonra da esre gelecek hali yok. İlla ki üstün gelir diyorlar. Fiil kabul ettikleri için ma hala taliben, bir öğrenci hariç öğrenciler gitti. Bu da aynı manada. Zehebet tullabu ma ada taliben. Bir öğrenci hariç, bir öğrenci müstesna, öğrenciler gitti. Evet, Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın çok değerli arkadaşlar.